Ne, nerede, ne zaman, neden, nasıl ve kim? Haberciliğin altı temel sorusuyla beş N bir K başlıyor. İstanbul'da Sultanahmet'te Binbir Direk Sarnıcı'nda beş N bir K'nın özel stüdyosuna hoş geldiniz. Stüdyomuzda bugün dünyanın tanıdığı ünlü Türklerden bir tanesi var. Kendisini bundan beş yıl önce beş N bir K'ya konuk etmiştik. beş yıldır kendisinden çokça haber alamıyorduk. Ta ki geçtiğimiz günlerde dünyayı ayağa kaldıran, başta Kazakistanlıları çok çok kızdıran Borat adlı karakter ortaya çıkana kadar. Ee, Borat e, özellikle yaptığı çeşitli esprilerde Mahir Bey'i örnek alıyor, hatta taklit ediyor şeklinde çeşitli yorumlar var. Üstelik bu yorumu yapan da biz değiliz, bizzat İngilizler. Mahir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
beş yıl geçti.
Evet.
Mahir Bey, I Kiss You tişörtünüzle geldiniz.
Evet.
Seyrettiniz mi Borat'ı?
Bir kısmını seyrettim.
Evet, birazdan ben göstereceğim kim olduğunu ne olduğunu ama biraz sizden bahsedelim. Ne yaptınız? Siz bir hikayeniz neydi bilmeyenler için biz sizden duyalım. Ee, bir internet sitesi kurdunuz ve hayatınız değişti diyebiliriz sanırım.
Evet, tabii yani
Ne oldu? Nasıl kurmuştunuz? Ne olmuştu?
basit bir siteydi. Yani kişisel homepage'ti. doksan dokuzun son ayında patlak verdim.
Evet.
Ama tabii yani sadece internet meşhur olarak kalmadı bu olay yani.
Evet. O dönemler kurduğunuz sitede, hatta şimdi önümde de açık, I kiss you org'du. Değil mi?
Evet, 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 evet.
Aynı şekilde duruyor. This is my page diye başlıyordu. Ve İngilizce sizin fotoğraflarınız yer alan bir web sayfasıydı bu.
Evet.
Ee, çeşitli özelliklerinizi anlatıyordunuz, hobilerinizi anlatıyordunuz.
Evet.
İngilizcenizde çok dalga geçtiler o yıl sizinle.
Evet.
Değil mi? Bu ama sizin dalga geçerek yaptığınız bir şey değildi. Biraz böyle bu Türkçe İngilizce diyebileceğimiz bir şey sanki.
Tabii, tabii. Tabii kolay yoldan e, isteklerini anlatabilme.
Evet.
Bir, özünde de biz İngiliz değiliz. İngilizler bizim oraya yazdığımız kadar Türkçeyi kullanabiliyorlar mı acaba?
Evet. Bilmeyenler için e, internet sitesini aynen muhafaza ediyorsunuz. bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulduğu şekilde işte e, I like music diyorsunuz.
Evet, evet.
Müzik sevdiğinizi, çeşitli enstrümanlar çaldığınızı, spor sevdiğinizi, evet, yüzdüğünüzü, basketbol oynadığınızı, E, tenis, voleybol, yürüme ve e, sonra gezmeye başladınız.
Gezdiğim ülkeleri yazmışım.
O internet vasıtasıyla çeşitli fotoğraflarınız var.
Hmm. Yo, o onlar internetten önceki gezdiğim yerler. Şimdi o ülkeler arttı tabii yani.
İnternetten öncekiler, evet. Ama mesela ilginç bir fotoğraf görüyorum burada, on yedi sekiz iki bin on üç yazıyor. Biraz <laughs> yanlış ayarlanmış herhalde şey.
O internetten meşhur olduktan sonra çekilen bir fotoğraf.
İnternetten. Ama yine de iki bin on üç biraz gelecekler diye orasını <laughs> orayı düzeltirsiniz yani.
iki bin on üç mü yazdı? Evet, yanlış. <laughs> Evet, onu gördüm.
Hani gelecek diye. Ve işte çokça sizin taklit edilen, e, taklit edildiğini söylediğiniz masa tenisi merakınız var.
Masa, evet.
Bir e, fiyakalı fotoğrafınız var. Nerede oynuyorsunuz? Bir böyle bir okul kantini mi?
Bu o zaman ben masa tenis antrenörüyüm aynı zamanda.
Evet.
Dört dağda lisanslı antrenör ve hakemim. O zaman öğrenci yetiştiriyor idim.
Evet.
Oynuyor.
Sonra da bu sefer e, şöhretin geldiği şeyler var.
Amerika orası. Evet, evet.
E, kızlar öperken sizi çeşitli vesileler gittiniz. Yine bir örnek alınan başka bir fotoğrafınız kırmızı mayonuzla.
Yine meşhur olan kırmızı mayo. Evet. Bunu da şu andaki Borat da yap kullanıyor.
Borat kullanıyor ve tabii ki sizin neşeli akordeon çalarken, e, arkadaşlarınızla otururken, yurt dışında çeşitli arkadaşlıklar kur, kurarken.
Evet. Evet. Azerbaycan orası.
E, tabii ilginç bir şey var. Siz diyorsunuz ki buyurun gelin, e, burada kalabilirsiniz, evimde kal- kalabilirsiniz.
Evet. Evet.
E, biraz böyle kızları mı davet ediyorsunuz? Öyle bir haberim vardı internet sitenizde.